Evet, burası Bolu Aladağlar bölgesinde kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Nereden geldik? Karacaağaç Yaylası, Aşağı Soku Yaylası tarafından daldık. Bir yere kadar arabayla geldik. Bir yerden sonra arabayla yemedi. İndik arabadan, yaklaşık yirmi dakika yürüyüş yaptık orman yolundan. Yol boyunca çer çöp hiçbir şey görmedik. Çünkü piknik yapılacak bir yer değil. Tamamen yaban hayatı olan bir yer, değil mi? Yani asfalt bile değil yol. Burası İçmeler diye adlandırılan bir yer.
İçmece değil.
İçmece diyorlar daha doğrusu.
İçmece su.
Şöyle göstereyim. Şifalı su.
İçmeler değil.
Suyun sıcaklığı herhalde dört beş derece falan. Hani e, içerken insanın dişlerini sızlatıyor. Öyle soğuk bir yer. Öyle soğuk bir su. Buraya gelene kadar çer çöp görmedik demiştim ama insanlar buraya kadar gelip gördüğünüz gibi piknik yaptıktan sonra yedikleri, içtikleri şeylerin plastik poşetlerini, ambalajlarını sağa sola atmışlar. Böyle biraz çekeyim. Yani buraya gelene kadar hiçbir çer çöp yoktu ama burada insanlar e, güya çevreyi, doğayı seviyorlar. O yüzden buralara geliyorlar. Ama geldikleri yeri de kendilerine benzetiyorlar tabii bir süre sonra. Benim insanlara tavsiyem, çok sallayacaklarını sanmasam da geldiğinizde çer çöp vesaire ambalaj, bok püsürük, poşet, pet şişe, ıvır zıvırlarınızı adam gibi arabanızın bagajına koyun. Böyle yerlere mutlaka arabayla geliniyordur. Arabanızın bagajına koyun. Geri döndüğünüzde de çöplüğe, çöp kutusuna nereye atacaksanız atın. Gerizekalılar burada ateşle yakıp söndürmüşler. Allah'tan sönmüş çok şükür. Yani doğanın kıymetini bilin. Her zaman söylediğim bir şey var. Doğanın bize hiç ihtiyacı yok. Bizim doğaya ihtiyacımız var. Bir dahaki videoda görüşürüz.